Sen yaptığın hareketleri dikkatli şekilde devam et. Senin aynan yok. Bu bir. Dur bakacağım. Ehliyet kapanıyor herhalde arkadaşım da onu. Bakalım. Evet. Evet. Bu sefer 100 puandan oluyor muydu? 25. 32'ye 3'te puan var mı? Yok 32'ye 3'te. 30'a 1 Bolu'da var. Ne diyorsun? Selam mı salayım? Bu arkadaşın ehliyetini mi alayım? Abi iyiyim, hoşum, iyi yani şu anlık iyi.
Ben konuşayım bakalım.
Vereyim mi telefonu? Konuşmak ister misin?
Valla
Ehliyetini alayım mı almayayım mı? Şimdi onun derdindeyim. Bak ne diyor, duyuyor musun? Polisten kaçan bir arkadaşımız diyor.
Polisten kaçıyor ya abi. O plakasını saklıyor ya. O bildiğin bir vatan haini. O kadar bir insan bunlar. Bir kere kaçtı abi.
Bak. Nerede kaçtın bir kere?
Sahilde. Bir kere sahilde kaçtım abi.
Ters yönde.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün arkadaşlar az önce ceza yedim. Plakam kapalı olduğu için ve aynam olmadığı için. Az önce Evköy metronun orada soru çekmek için plakamı kapatmıştım. Soruyu çektim. O sırada açmayı unutmuşum, motora binip buraya geldim. Hani 50 metre yürüdüm. Işıklarda beklerken motorlu trafik polisi abimiz geldi. Önümü kesti ve <laughs> her zaman olduğu gibi, her ay olduğu gibi bu ayda cezamızı yazdı arkadaşlar. Şimdi gidelim, giderken konuşalım. Burada çok durmak istemiyorum. Plakam hala kapalı şu anda. Şöyle açayım. Ya zaten plaka kapalı geziyor olsam arkadaşlar, az önce hani ışıklarda durmazdım. Plaka kapalıyken ışıklarda niye durayım? Yol bakın bomboş, hani geçsem geçerim. Ama plakanın kapalı olduğunu unutmuşum. Işıklarda beklerken bir anda önümü kesti abi. Ondan sonra indi motordan, işte anahtarımı aldı. Dedi ki çek kenarıya. Ehliyetinin ruhsatını ver. Alsancak'ta arkadaşlar ceza yazan abi yine denk geldi. Oymuş. Sağ olsun yine. Normal bekliyordum ışıklarda. Absürt bir hareketim olmadığı için, sadece aynam olmadığı için ve plakam kapalı olduğu için abimiz cezayı yazdı. 700 lira civarında bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani yaptığımız hatanın bedelini arkadaşlar ödüyoruz bir şekilde. Ben düzeldim, bu ay ceza yemem diyordum. Düzelmemişim. Şu anda arkadaşlar İzmir Ülkü Yarış Pisti'ne gidiyoruz. Buraya işte arkadaşları bırakmıştık. Dönüşünde <laughs> cezayı yedik. Arkadaşlar ne desem şu an hiç bilmiyorum ya. Abimiz şeye konuştu. Merkezle konuştu. Merkezde de beni daha önce durduran abi vardı. Yavaştan sanki artık her şey böyle normale dönecek. Ya plaka katlanır plaka, çünkü R6'da şeyi sevmiyorum.
Bu plakalığı sevmiyorum. Aşırı kötü duruyor. Aşırı kaba duruyor. Katlanır plaka kullanıyorum ama katlamıyorum. Hani anca storyleri falan çekerken o zamanlarda katlıyorum. Ona rağmen cezamızı yedik yine ya. Üçüncü kez yedim katlanır plakadan cezayı. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi piste gidiyoruz. Hani Türkiye'de şu pist işleri kolay olsa, mesela İzmir'de Ülkü yarış pisti var. Oraya ben hani şu motorla girmek istiyorum dediğimde bana 1000 lira 2000 lira belki fiyat çekiyorlarmış. Öyle biliyorum ben, yanlış hatırlamıyorsam. Hani böyle yerlere girebilsek, imkanlar olsa eyvallah, şu egzoz kimse takmasın, delilikler yapmasın, piste girsin, insanlar enerjisini orada atsın. Ama öyle bir imkan sunulmuyor. Bizdeki de tutku, ne yapalım, hani illaki egzoz takıyoruz, ne bileyim yapıyoruz bir şeyler ya. Yapacak bir şey yok artık, buna da katlanacağız. Uf, nasıl sıcak böyle. Arkadaşlar bu videonun içine şeyi de koyarım artık. Piste çektiğimiz görüntüleri de koyarım. Şu anda Kenan Sofuoğlu, Toprak Razgatlıoğlu falan hepsi buradalar. Onları izledik ettik, gaza geldik bakalım. <laughs> Birazcık daha gaza geleceğim. Umarım çıktıktan sonra bir daha ceza yemem. Ya bu sefer radar olsun böyle değişik değişik maddelerden. Buradan bir solumuza dönelim. Şöyle. Bir gün arkadaşlar şurada bir gazlamak, bir piste girmek nasip olur mu be? Vallahi var bir hayalim ama umarım gerçekleşir. Abi ha, sen gireceksin mi oraya? Gir bakalım. Şimdi arkadaşlar <laughs> dalga geçecek bana yine ceza yedim diye. Ama yapacak bir şey yok. Yine mi giremeyeceğiz? Burada içeriye almıyorlar ya. Girebiliyoruz mu? Şuraya koyalım ya. Evet arkadaşlar, şuradan gösterebilirsem kask kafamdayken. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın ne güzel yatıyorlar, ediyorlar, gazlıyorlar. İnsanları gaza getiriyorlar böyle bizim gibi delilere. Biz de işte buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Trafikte gazlıyoruz, ne yapalım. Elimizdeki imkan şimdilik bu kadar.
Güzel. Neyse ben içeriden de yine çekim almaya çalışırım.
Fotoğraf çekelim mi?
Çekelim kanka. Bugün çok mutluyum.
Neden abi?
Ceza yedim de geldim.
Ceza yedin, gördüm. Neden dolayı yedin bakmadım da pek.
Nerede motor? Plaka.
Her zamanki.
Evet arkadaşlar, şimdi biz yine tribün kısmına çıkacağız. Orada izleriz ederiz. Biraz dinlenelim. Sonra çıkışta yine görüşürüz. İçeride bakalım çekebildiğim kadar videolar çekmeye çalışacağım. Bu heyecana olabildiği kadar artık sizle ortak etmeye çalışacağım. Haydi içeriden devam edelim.
Çekiyor.
Çık çık. Çekiyor ki.
Devam ki. Toprak ki. <laughs>
Bırak ki.
Ne gerek vardı amına koyayım bu kadar basmaya?
O kadar koşan adam basa basarak dolanıyor.
Zaten ileride yarışacağız.
Evet arkadaşlar, pistten çıktık. İçerideyken kamerayı açmayı unuttum bu arada. Ondan şu anda burada başladım videoya. Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi yani zehri aldık biz de. Şu an deli dehşet basasım var. Ama işte elimizdeki imkanlar dediğim gibi bu kadar. Basamıyoruz. Bastığımızda da zaten direkt ceza yiyoruz. İçeride birazcık kendime geldim. Şu anda keyfim yerinde. Ceza yedik ama. Çok korktum. Çok korktum. Abi kalbime iniyordu. Abi.
Hadi sür sür.
Ulan dedim yine ceza yiyeceğiz dedim. Elim ayağım boşaldı arkadaşlar, yemin ediyorum çok kötüyüm. Ay. Ambulansa bak, öyle dat dat mı yapılır ya? Hayır, yine ışıklarda duruyordum. Bir de arkamdan başka polis geldi sandım. Aklım çıktı. Burada ceza yedim ama işte. Bak burada, şurada önümü kesti polis, burada ceza yazdı. Tek şeritli yer, adam direkt önümü kesti.
Geçmiş olsun.
Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar aranızda polislerle olan videolarımdan dolayı sıkılanlar var. Hep polis, hep polis diyorsun, hep polis diyorsun diyorsunuz. Ama yani nasıl demeyebilirim ki? Abi baksanıza, normal bir hayatta bile böyle, normal bir sürüşte bile. Oğlum ışıklar dururken polis geliyor, ceza yazıyor. Ne yapayım? Tamam evet benim eşekliğim var, plakayı kapalı unuttum. Ama yani ne yapayım? Denk geliyor, hep bana denk geliyor. Ya artık üstümde ne varsa ben de yıldım, bıktım, bilmem ne oldum, bir şey oldum. Ama işte öf, bilmiyorum arkadaşlar ya. Neyse konuşmak istemiyorum. Kusura bakmayın cidden. Ya modum düzelsin diye uğraşıyorum da düzelemiyor. Parayı hatırladıkça, o giden parayı düşündükçe iyice kötü oluyorum. Diğer cezalara göre evet çok değil ama 700 lira çok para kanka. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Buraya kadar izleyenler arkadaşlar yoruma bıhtıh lan yazarsa sevinirim. Geçen videolarda battıh lan yazıyorduk. Bu videoda da artık arkadaşlar bıhtıh lan olsun. Hadi arkadaşlar kendiniz Allah <laughs> düşüyordu. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de hemen şunun hatırlatmasını yapayım. Twitch kanalı açtım. Oradan beni takip edebilirsiniz. Akşamları ve yani gündüz evde olduğum zamanlarda oradan canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Soru cevap olsun, oyun olsun. Hani sizlerle değişik aktiviteler yaparız. Aşağıya link koyuyorum. Oradan Twitch kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.